Her geçen gün biraz daha yoksullaşırken bir de bakıyoruz her seçim öncesi birer yardım kolisi ve birer yardım kartıyla kapılarımız çalınıyor. Kimin tarafından çalınıyor? İktidar partisi tarafından ve onun basiretsiz siyasetçileri tarafından. Bizi küçük düşüren, bizi onursuz gören iktidar partisine ve onun basiretsiz siyasetçilerine otuz bir Mart'ta başta kadınlar olmak üzere en net ve en sert cevabı vermeye hazır mısınız? otuz bir Mart'ta bir kadın belediyeciliğiyle yepyeni bir yaşamı inşa etmeye hazır mısınız? Şunu bilin ki kadınlar, kadınların öncü olduğu bir toplumsal yaşam adil, şeffaf ve dürüst olacaktır. Bizler başta kadınlar olarak tüm Ağrı'yı adil, şeffaf, dürüst ve özgür ve barış dolu, huzur dolu bir kente kavuşturmak için geliyoruz. Buna hazır mısınız?